Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte işte yeni bir duyuru videosu çekeceğim arkadaşlar. 19 Temmuz Salı günü saat 17:00, yani 5 akşam 5'te Hunger Games buluşması yapacağız arkadaşlar sizlerle. Facebook'ta da yazmıştım o buluşmayı. Dayanamadım, yine buraya da koyayım dedim. Facebook sayfamızı hala bilmeyen arkadaşlar var. Onları düşündüm. Onların da haberi olsun diye hala video çekti. Yani bu video çekme isteği duydum arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi Hunger Games Lobby 2 17 yarın, yani 19 Temmuz Salı saat 17 Lobby 2 Hunger Games. Muhammed de gelecek arkadaşlar. Muhammed'le birlikte ve sizlerle birlikte girip oynayacağız arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.